Anlaşıldı mı? Hızlı olan kazanır. Bekle, bekle. Düdük sesiyle. Siz de iyi bakın. Hocalarım, kızlara, hocalarım, gençler, hanımlar, erkeklere iyi bakın. İki bardak taşımamaları gerekiyor. Hazır. Arkaya. Diye söylüyorum. Lütfen geri, hay bir şey olmaz değil mi? Hep öyle başımıza geliyor. Tamam, taktı yerine kız. Çabuk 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 çabuk. Bravo. Kızlar geliyorlar. Oralar sıkıntılı.
Elini geri çek şimdi, ben sana söyleyeceğim.
Lütfen. Sen oynadın mı? Tamam, bırak oynamayana verelim. Oynamıyorum. Tamam. İlk sen yap. İlk kim yaptıysa ona ver. Evet, hazır. Çok dikkat. Erkekler mi? Haydi kızlar var. 3 3. 3. Bunu alan şampiyonluğa bir adım daha yapacak. Kaybedenleri çöp toplamaya göndereceğiz.
لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يوم يقى الملائكة صفا لا يتبع وقال صوابا. اتخذ إلى ربه
Hocam Yusuf mu?
2021 yılında pandemi sonrasında yaz okulu etkinliklerini Esenler Belediyesi, TÜGVA ve Diyanet İşleri Teşkilatı'nın öğrencileriyle birlikte yapıyoruz.
Tamam. Yusuf Hocam Kur'an-ı Kerim okuyacak. Bizler de amin diyeceğiz. Sonrasında döndüğümüzde tekrar sizlerle beraber mücadele edeceğiz. Şimdilik Kur'an-ı Kerim'i bir dinleyelim.
5000'den fazla öğrencimiz bugün Millet Bahçesi'nde çeşitli etkinliklerle dinleniyorlar, eğleniyorlar.
Bu esnada sizler de mümkün olduğu kadar yerden çöp toplayın. Prensesim oradan kalkar mısın lütfen?
Ama daha önemlisi Kastamonu'da ve Sinop'ta olan sel felaketinden dolayı öğrencilerimizde yardım etme duygusunu geliştirme adına burada gördüğünüz yardım kutusuyla da kendilerinin harçlıklarından biriktirmiş oldukları bir miktar meblağları da burada arkadaşlarından topladıklarıyla beraber paylaşıyorlar.
Rica ediyorum. Döndüğümüzde Hacivat Karagöz sahne alacak. Sonra yarışacağız. Tamam.
Öğrencilerimiz bu yaz okulunda hem Kur'an-ı Kerim okumayı öğrendiler, hem okul takviye derslerini aldılar. Beraberce sportif ve sosyal faaliyetlerde de bulundular.
5000'den fazla öğrencimiz hem camilerimizde hem eğitim merkezlerinde hem gençlik merkezlerinde hem de Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okullarda çok yönlü etkinliklerle yaz tatilini değerlendirdiler. Bu süreç içerisinde bizler hem maskeye hem mesafeye hem hijyene dikkat etmek suretiyle çevre temizliği dahil olmak üzere çocuklarımıza bu duyarlılığı aşılamaya, ilerletmeye devam ettik. Önemli olan şey şudur: çocuklarımızın arkadaşlığı, paylaşması, çevreye ve şehre aidiyet bilincinin geliştirilmesidir. Esenler Belediyesi olarak yaptığımız bu faaliyetle önümüzdeki yıl pandemi sonrasında daha faydalı, çok yönlü faaliyetlerle çocuklarımıza hizmet etmeye devam edeceğiz.
10 yaşındayım ve bu afetlerimiz sel, yangın gibi olaylarda herkesin yardımda bulunması gerekiyor. Bu yüzden yerlerimize çöp atmamamız lazım. Herkes çöplerini çöplüklerine atması lazım. Yani nasıl diyeyim, üzgünüm tabii yangınlar ve seller için. Herkesin kurtulmasını istiyorum.
Tamam abisin.
Melike Nurkul.
Melike, anlamlı bir gün için burada bir bağış yaptın.
Final.
Neler söyleyeceksin?
Çok mutluyum. Üstümde olsa daha fazla bağış yapardım. Üstümde az olduğu için az bağış yapabildim. Daha olsa daha fazla yapardım.
Evet.
Çok mutlu oldum. Oradaki bütün arkadaşlarımıza, abilerimize, kardeşlerimize Allah yardım etsin oradaki herkese.
Evet, hazırız. İnanılmaz bir rekabet. Hazır.
Bu kadar.
Peki.
Çöp vardı. Ya. Tut bakayım. Tut bakayım. Evet. Hazır. Tabii tabii, erkekler kızlarla. Kaybeden takım 3 poşet çöp toplayıp buraya getirecek. Tamam, bekle. Başında dolaşacaksınız. Yerdeki çöpleri alacaksınız, tamam. Hazır.